HABİB İ Acemi radıyallahu anh. Gönül deryalarımızın manevi sultanlarından olan HABİB İ Acemi radıyallahu anh Hazretleri, Hasan-ı Basri radıyallahu anh Hazretleri'nin müridi ve Davud-u Tayi radıyallahu anh Hazretleri'nin şeyhidir. HABİB İ Acemi Hazretleri'nin doğumu belli değildir. Aslen İranlı olan HABİB İ Acemi, Hicri 1. ve 2. asırda yaşamış olup 739 yılında vefat etmiştir. Gençliğinde faizcilikle meşgul olan ve çevresinde hiç sevilmeyen HABİB İ Acemi Hazretleri bir gün kapısına mahzun bir derviş gelir ve sadaka ister. Hazret dervişin suratına vurur ve dervişin elini boş gönderir. İçeriye girdiğinde hanımı yemek hazırlamıştır ve yemek kabı kıpkırmızı kan olmuştur. HABİB İ Acemi bu yaptığından dolayı pişman olmuştur. Bir vakit sonra evinden dışarı çıkmış ve Hasan Basri Hazretleri'nin yanına giderken sokaktaki çocuklar da faizci geliyor diye hitap etmiştir. Bu sözlerde içindeki pişmanlığa pişmanlık katmış ve sonunda Hasan Basri radıyallahu anh Hazretlerinin yanına varmıştır. Elinden tutup Allah'a tövbe-i nasuh ile tövbe etmiştir. Artık onun için eski hayatı bitmiştir ve bambaşka deryalarda, yani İslam deryasında yeni kapıları aralamaya başlamıştır. Her yere haber saldırtmış ve Habib'in kime borcu varsa hepsini sildi, kimden faize para aldıysa gelsin hepsini karşılayacağım diyerek bütün alacaklarından, borçlarından, faizlerinden kurtulmuş olmuştur. Artık onun hayatı Hasan-ı Basri Hazretleri'nin yanında sohbetlerini dinleyerek geçmiştir. HABİB İ Acemi radıyallahu anh bir ekmeğin fırında pişercesine Hasan Basri Hazretleri'nin yanında pişmiştir. Hasan Basri Hazretleri HABİB İ Acemi Hazretlerini çok sever ve ona çok iltifat ederdi. Hatta bazen meclisinde HABİB İ Acemi Hazretlerinin sohbet etmesini söyler, HABİB İ Acemi Hazretlerini de emredildiği için sohbet ederdi. Sohbetteki kimseler bu durumu merak ederler. Siz burada olduğunuz halde Habib'in sohbet etmesini istemenizin hikmeti nedir diye sual ederlerdi. Hasan-ı Basri Hazretleri Habib'in kalbinden konuşur ve konuştuğu insanların kalbine yerleştirir. Ben onun için onu konuşturuyorum buyurdu.
İşte mana alemindeki seyr-i sülükünü bu şekilde tamamladı ve ehli takva hayatında Allah'ın izniyle keramet gösterecek duruma geldi. İnsanlar ondan hayır dua etmelerini isterlerdi. Arkasında onun yolunda gidecek yüzlerce, binlerce mümin bıraktı. Ve en önde gelenlerden bir tanesi de Davudi Tai Hazretleri'ydi. Rabbim böyle güzel insanlardan razı olsun. Bizler de İslam dairesi çerçevesinde aşk ile, şevk ile seyr-i sülûkümüzü tamamlayan kullardan eylesin. Pazar Makaleleri, Ahmet Alkış.